Merhaba. Kamu ihalelerinde bu araç kiralama işi hani bayağı yaygınlaştı, değil mi?
Evet, evet, çok sık karşılaşıyoruz.
Ama şey konusu, bu kiralamalarda asgari işçilik bildirimleri nasıl denetlenecek konusu hep biraz eee, kafa karıştırıcıydı sanki. Özellikle de şoförsüz yani sürücüsüz kiralanan araçlar için.
Aynen öyle. Orada bir belirsizlik vardı.
İşte tam bu belirsizliği gidermek için Sosyal Güvenlik Kurumu yani S G K önemli bir adım attı. Yeni bir genel yazı yayımlamışlar.
Evet, taze bir düzenleme. Elimizdeki kaynaklar da bu yeni S G K genel yazısı ve onu güzelce özetleyen TÜRMOB sirküleri.
Güzel.
Bu derinlemesine incelemede amacımız da bu yeni kuralların senin için özellikle kamu ihalelerine katılan veya katılmayı düşünen bir işletmeysen ne anlama geldiğini, e, olası etkilerini biraz netleştirmek. Yani S G K bu adımla neyi değiştirdi ona bakacağız aslında. Bir maddesi var. Bu S G K'ya zaten asgari işçilik araştırması yetkisini veriyor. Yani primler doğru bildirilmiş mi kontrol etme gücü var.
Tamam.
dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu da araç kiralamayı bir hizmet alımı olarak tanımlıyor. Bu önemli. Bir de tabii S G K'nın eski ama hala geçerli iki bin on bir on üç sayılı ilişiksizlik belgesi genelgesi var. Bu da süreçteki önemli bir referans noktası.
Anladım, anladım. Yani işin özü aslında sosyal güvenlik primlerinin doğru takip edilmesi.
Aynen, potansiyel kayıt dışılığı önlemek de bir amaç olabilir tabii.
Peki gelelim asıl merak edilen konuya. Şu sürücüsüz araç kiralama işlerinde durum ne oldu? İstersen senaryolar üzerinden gidelim, daha net olur. İlk senaryo. İhale sadece sürücüsüz binek veya hafif ticari araç kiralamayı içeriyor. Başka bir şey yok.
İşte burada ilginç bir değişiklik var. Eğer ihaleyi yapan kamu kurumu sözleşmede veya şartnamede hani bu iş özelinde sigortalı çalıştırılmadığını açıkça belirtiyorsa,
Yani idare ben bu iş için işçi çalıştırılmasını beklemiyorum diyorsa?
aynen öyle diyorsa S G K artık rutin bir ön değerlendirme, yani şu meşhur yeterli işçilik bildirilmiş mi kontrolünü e, yapmayacak.
Aa, bu önemliymiş. Yani bir kontrol kalkıyor.
Ama dur, burada kritik bir nokta var. Bu S G K'nın sonradan mesela bir denetimle orada fiilen birilerinin çalıştığını tespit etmesi durumunda işlem yapmayacağı anlamına gelmiyor. Sakın yanlış anlaşılmasın. Sadece o baştaki proaktif ön kontrol kalkıyor diyelim.
Anladım. Yani bir rahatlama var gibi ama tamamen sorumluluk bitti demek değil. Peki işler biraz daha karışıksa, mesela ikinci senaryo. İhalede hem sürücülü hem de sürücüsüz araç kiralama bir arada. Mix yani.
İşte burada işin rengi biraz değişiyor ve iki farklı durum ortaya çıkıyor. Birincisi, sözleşmede veya teknik şartnamede sürücülü olarak kiralanan araç sayısı veya çalıştırılacak personel sayısı net olarak belirtilmiş mi?
Tamam, diyelim ki belirtilmiş. Beş araç şoförlü kiralanacak veya bu iş için üç personel çalışacak gibi.
Heh, işte o zaman S G K araştırmasını bu belirtilen kişi gün sayısı üzerinden yapıyor. Bakıyor, o kadar bildirim yapılmış mı? Eksiklik varsa tamamla diyor. Ayrıca bir oran moran hesabına girmiyor. Bu daha net, daha öngörülebilir bir yol.
Mantıklı. Peki ya bu sayılar belirtilmemişse? Hani bazen oluyor ya, ihtiyaç oldukça şoförlü araç gibi ifadeler. Bu durum firma içinde bir risk değil mi aslında? Baştan ne kadar işçilik bildireceğini tam kestirememek.
Kesinlikle belirsizlik yaratabilir, haklısın. İşte bu durumda, yani sayı belli değilse S G K farklı bir yöntem izliyor. O zaman S G K Asgari İşçilik Tespit Komisyonu'nun ilgili iş kolu için belirlediği asgari işçilik oranı devreye giriyor.
O standart oranlar yani.
Evet, S G K'nın o sektördeki işler için öngördüğü standart bir işçilik maliyeti yüzdesi var ya, o. Bu oran alınıyor ve sadece sürücülü olarak kiralanan araçlar için ödenen hak ediş tutarına, yani o kısım için firmaya yapılan ödemeye uygulanıyor. Böylece asgari işçilik hesaplanıyor.
Tamam, yani hak edişin sürücülü kısmına oran uygulanıyor. Anlaşıldı. Gelelim üçüncü ve bence en ilginç senaryoya. İhalede hem sürücüsüz araç var hem de sürücüsüz iş makinesi kiralama var. Ama bir detay var. İş makinalarının bakımı, onarımı, işte yağ değişme falan gibi işçilik gerektiren sorumluluklar yüklenicide, yani kiralayan firmada kalmış.
İşte burası çok önemli bir ayrım noktası. Bak, iş makinesi sürücüsüz olabilir. Ama eğer bakım, onarım gibi fiili işçilik gerektiren sorumluluklar sözleşmeyle yükleniciye bırakılmışsa, S G K diyor ki, dur bakalım, burada potansiyel bir işçilik var.
Şoför olmasa bile mi?
Şoför olmasa bile, çünkü o bakım onarım işini birileri yapacak, değil mi? İşte bu durumda yine Asgari İşçilik Tespit Komisyonu'nca belirlenen iş kolu oranı kullanılıyor. Ama bu oran sadece sürücüsüz iş makinesi kiralaması için ödenen hak ediş tutarına uygulanıyor. Yani makinenin kendisi için değil, ona bağlı o potansiyel bakım onarım işçiliği için bir hesaplama yapılıyor.
Çok ilginç. Demek ki olay sadece şoförün olup olmaması değil, o araca veya makineye bağlı yan hizmetlerin sorumluluğu kimde, o da artık kilit nokta olmuş. Bu özellikle iş makinesi kiralayan firmaların çok daha dikkatli olmasını gerektiriyor sözleşme aşamasında.
Aynen öyle. Maliyet hesaplarını, sözleşme detaylarını buna göre yapmaları lazım.
Peki bu kuralların kapsamı ne kadar geniş? Yani sadece bildiğimiz kamu ihale kanununa dört bin yedi yüz otuz dörde tabi ihaleler için mi geçerli?
Hayır, hayır. Kapsam oldukça geniş tutulmuş, S G K'nın genel yazısı çok net. beş bin beş yüz on sayılı kanunda sayılan tüm kamu idareleri, yani bakanlıklar, belediyeler, üniversiteler, döner sermayeli kuruluşlar, KİT'ler, aklına ne gelirse sadece iki bin sekiz yüz seksen altı veya dört bin yedi yüz otuz dört sayılı ihale kanunlarına göre değil, kendi özel mevzuatlarına göre yaptıkları tüm araç ve iş makinesi kiralama işlerinde bu yeni kuralları uygulamak zorunda.
Vay be, demek kapsam bu kadar geniş. Sadece standart kamu ihaleleri değil yani. O zaman şöyle bir hızlıca toparlayalım mı?
Olur, iyi olur.
Tamamen sürücüsüz binek veya hafif ticari kiralıyorsan ve idare işçi yok dediyse S G K'dan ön değerlendirme bekleme.
Doğru.
Kısmen sürücülü kiralıyorsan, sözleşmede sürücü araç sayısı belliyse o sayıya göre bildirim yapacaksın. Sayı belli değilse işin sürücülü kısmına ödenen paraya S G K oranı uygulanacak.
Aynen.
Sürücüsüz iş makinesi varsa ve bakımı sana aitse o iş makinesi için ödenen paraya yine S G K oranı uygulanacak.
Tam olarak bu şekilde özetleyebiliriz.
Peki bunun senin için, yani bizi dinleyen ve bu işleri yapan biri için pratik anlamı ne?
Senin için pratik anlamı şu. Eğer kamuya bu tür hizmetler veriyorsan veya vermeyi düşünüyorsan artık ihale dokümanlarını ve özellikle sözleşmeleri çok daha e, didik didik incelemen gerekiyor. Hangi aracın nasıl kiralandığı, personel sayısı belirtilmiş mi, iş makinesi varsa bakım sorumluluğu kimde gibi detaylar çok önemli hale geldi. S G K nezdinde sorun yaşamaman ve iş bitiminde o çok kritik ilişiksizlik belgesini sorunsuzca alabilmen için bunlar hayati önem taşıyor artık.
Kesinlikle. O belge olmadan hak edişi almak da zorlaşıyor zaten. Peki, son bir düşünce. Sence S G K'nın bu düzenlemeyle sözleşme detaylarına işte belirtilen sürücü sayısı, bakım sorumlulukları gibi bu kadar vurgu yapması, gelecekte kamu ihalelerindeki araç kiralama şartnamelerinin hazırlanma şeklini nasıl etkiler?
Bu bence önemli bir nokta. Şöyle bir etkisi olabilir. Belki de idareler bu hesaplamalardaki belirsizlikleri en aza indirmek ve hem kendi işlerini hem de e, S G K sürecini hızlandırmak için e, çok daha ayrıntılı şartnameler hazırlama yoluna gidebilirler.
Daha mı detaylı olacak yani?
Evet, hangi araç için kaç personel öngörüldüğü, bakımın kime ait olduğu gibi konuların baştan çok net yazıldığı, daha standartize edilmiş şartnameler görmeye başlayabiliriz. Bu bir yandan şeffaflığı arttırabilir, firmaların da teklif verirken daha sağlıklı maliyet analizi yapmasını sağlayabilir. Ama tabii senin için de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Bu artan detaycılık, ihaleleri daha mı karmaşık hale getirecek, yoksa tam tersine daha öngörülebilir ve adil mi kılacak? Ne dersin?